Kauai kuşu. Adaya özel yerel bir kuş türüydü Kauai. Yaşadığı adanın adını almıştı. Kauai kuşları ömür boyu tek eşliydiler. Erkeği de dişisi de birlikte adeta düet yapar gibi birbirlerine söyledikleri şarkılarla ünlülerdi. Önce erkek söylerdi, ardından dişisi karşılık verirdi ve böyle devam ederdi. İşte erkeğin şarkısı. Cevap gelmiyor. Sessizlik. Erkek tekrar ötüyor. Yine cevap yok. Çünkü bu erkek türünün tek kalanı. Hiç gelmeyecek bir dişi için çağrıda bulunuyor. Yapayalnız.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.